Aa, Alican, senin burada ne işin var? <laughs> Ne haber Ece? Ne var ya, kuzenim değil misin? Oynamaya geldim işte. <laughs> Tamam, haber vermedin de geleceğini, o yüzden. Hoş geldin. Gel hadi oynayalım. Bahçede oynayalım, bahçede gel. <laughs> Tamam. Hadi beni salla. Tamam. Sonra da sen beni sallarsın. <laughs>
Ece, ne haber? Aa, Alican, sen mi geldin? Hoş geldin. Kahkahalarınızı duydum da geldim çocuklar.
Selam Ayşe, ne haber? <laughs> Evet, Ece ile oynamak için geldim. Şey diyeceğim ya, hazır sen gelmişken senin şu güzel tatlılarından bize yapar mısın? Gelmişken yiyeyim de gideyim. <laughs>
Aa, evet Ayşe, çöreklerin çok güzel oluyor. Bize yapar mısın? <laughs> Tamam peki. Çok istediniz madem yapayım. Siz güzel güzel oynayın. Ben hazır olunca size seslenirim, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
<laughs> Hadi şimdi ben oturayım, sen beni salla. Tamam.
Evet, benden çörek istediler. O halde hemen hamur açmakla işe başlayayım. Hamuru açtık. Şimdi iki tane şerit çıkartalım. Bu bir, bu da ikincisi. Kakaolu hamurlar hazır. Aynı şekilde muzlu hamur hazırlayacağım şimdi. Aynı şekilde açıp kesiyoruz. 1 ve 2. Şimdi sırada hamurların içine renkli kremalar sıkmak var. Çilekli krema.
Yaban mersinli. Muzlu hamurların içine de vanilya ve kakao kreması sıkalım. Kremalar tamam. Hadi şimdi rulo gibi saralım. Muffin tepsisine koyalım. Bunu da saralım. Koyalım ve devam edelim. Şimdi süsleyebiliriz. Karışık renkli güzel olur. Pişirme vakti. 15 dakika sonra hazır olacak. Hamurun nasıl kabardığına bakın.
Havalar artık ısınmaya başlıyor. Birlikte denize de gidelim, tamam mı Ece? Olur.
Ece, Can, hadi gelin. Ah, Ayşe çağırıyor, hadi gidelim.
Tamam.
Evet, çörekler harika kabarmış. Servis edelim hemen. İşte geldik. Ay, çok güzel görünüyorlar. O halde afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Çok güzel. Bayıldım. Çok seviyorum bu çöreğin tadını. <laughs>